Bugün sizlerle beraber bir saniye lan, internet kötü, bir saniye. Şey yaptım da arkadaşım girmiş, bir saniye. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu oyuna girdim. Neyse. KK yazıyor, bir saniye. Video çekiyorum. Video çekiyorum diyeyim. Video çekiyorum. Video şey. Ben geldim. Çekiyorum. Merhaba de. Video çekiyorum, merhaba de. Evet arkadaşlar, video çekiyorum. What? Merhaba ha mı? Neyse arkadaşlar. <laughs> Arkalar tamam arkadaşlar. Okey arkadaşlar, o zaman başlayalım. KK diyor. Nereden başlayacağız lan? Bu kim tövbe? Bu kim lan? Neyse. Evet arkadaşlar, başlayalım. Sen başlayalım. Başlayalım yazacağım. Okul yok mu senin? Var da hastayım. Var da hastayım. Ama video göndermem lazım. Ama video göndermem lazım. Video göndermem lazım. Ben hastaneye gittim. Okula gitmiştim de. Tamam demiştim. Tamam hadi başlayak ya arkadaşlar. Ad ne? M3 kan senden. M3 kan. M3 kan. Megan. Çünkü videodayım yani. Megan. Oha. Tamam dedi lan, hayatta ilk defa kabullendi. Başlayak. Başlayak.
Başlayak. Anam! Lan kız uçtu. Neyse biz başlayalım. Bu ne lan? Arkadaşlar nereden başlayacağız? He, bunlara giriyormuşuz. Sen Cem oyundan mı çıktı? Aga be, Cem oyundan çıkmış, neyse. Biz arkadaşlar <laughs> sırf şey olsun diye buna gireceğim ve yanımda arkadaşlar kedim var. Güneş merhaba de. Mırlayarak merhaba diyor arkadaşlar. Merhaba abi. Anam. Oha, makyaj paleti. Anam. Bir şey diyeceğim, çok mantıklı makyaj paleti koymak. Anam. Lan ödüm patladı gebereceğim diye. Anam anam. O ne lan karşıdaki? <laughs> Bu ne lan? Bıdık. Merhaba abi. Anam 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 anam. Gebereceğim bir saniye. Kendimi babamın okulunda gebermece oynamak gibi, gebermece oynarkenki gibi hissettim. Yahu. Anam. Oha lan, nasıl geçtim direkten. Au! <laughs> Çok komik ölmedim mi ya? Arkadaşlar durun, aynı hobiye tekrardan gireceğim. Çok hızlı yapacağım. Cemo da oyundan çıktı ya, üzüldüm. Arkadaşlar bu arada gerçekten hastayım. Sizin için video çekiyorum. Anam. Yani yine şuraya geldik ya. Bu oyunu kim yapmış bu arada? Sevdim oyunu. Da keşke bir checkpoint koysaydın. Ya. Bir şey diyeceğim. Benim şu anda yanımda olan kedim de aynı böyle sarı. Bu da Leia ya. Bu aynı Leia arkadaşlar. Benim 3 tane kedim var da. Bu aynı Leia ha. Leia da asil bir kedi biraz. Ya ben bu bulutların içine niye giriyorum? Ha. Heh, aynen. Burada ölmüştüm. Şimdi buradan devam edeceğim. Edemiyorum. Arkadaşlar ya nasıl böyle bir şey yapamıyorum. Ama keşke bir checkpoint koysaydım. Neyse ben ya da buna gireceğim. Elgato'ya gireceğim. Çünkü yanımda Elgato'ya benzer bir kedi var o yüzden. Bakın aynı Elgato. Ha aynı bu. <laughs> Ay neyi yaptım be, bir saniye. Merhaba Elgato'lar. Merhaba. Bir saniye.
<laughs> Arkadaşlar ya şuna bakın. Allah'ım. Ama şu bulutların içine girmek istemiyorum ben. <laughs> Ana, ananı, ananı. Ya yine mi bulutlar? Neyse tık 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 diye geçelim. İnşallah tabii. Geçemiyorum ya. Geçemiyorum arkadaşlar. Bir saniye şöyle. Bu sefer tık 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 diye geçmeyeceğim. Birazcık şey oynayacağım. Anam. Okey geçtim. Anam. Bakın arkadaşlar benim en büyük kedilerimle en büyük hayalim. Kedilerime böyle kıyafetler <laughs> giydirmek. Hatta bir ara kaç yaşındaydım ben o zaman? 6 yaşında filandım. O zamanlar arkadaşlar bakın. Şeydi Allah. O zamanlar arkadaşlar böyle doğum daha Güneş veya Lea'nın yavrusu yoktu. Sadece Lea vardı. <laughs> Bir saniye. Heh. Sadece dediğim gibi Lea vardı ve doğum günüm vardı işte. Ben o zamanlar doğum günü eteğimdeki tütülü eteği arkadaşlar Lea'ya tütülü etek olarak şey yapacaktım. Onun geri kalan tütü. Geberdik. Neyse. Ya bu kız nasıl olabiliyor ya? Ben alacağım. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Kesin en sondayım. Ben yokum. En iyi 100 bağış. Oha kız 700. Kız kaç ne kadar bağışlamış. Ben de o zaman lan suratım gitmiş. Ben de o zaman iyice Robux alınca kaç bağışlasam? Lan ne oldu? Nereye geleyim? Sen kız beni çağır. Ben ne bekliyorum? Hiçbir şey anladım da benim suratım gitti lan. Elgato'dan yine vazgeçemeyen ben ve suratım ve saçım yoktur. Ama ben hala devam ediyorumdur. Bir şey diyeceğim. Yalnız gözüm zeki. Anam. Anam. Bunu oynamak o kadar da zor değil ama nasıl ölebiliyorum? Hasta stresi. Ben de her videoda hasta oluyorum.
Nedense çünkü çok büyük bir salgın var arkadaşlar. Dikkat edin. Fıçık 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 fıçık. Ana. Evet, şu Elgato'yu en azından bir bitirelim ya. Sadece Elgato'yu bitirmek istiyorum. <laughs> Çünkü Elgato benim yaramaz ve sarı kedime gelsin. Bu arada arkadaşlar eğer sarı sarman kedi alacaksınız bence tekrar düşünün. En yaramaz kedi cinsi sarman. Ve bende var. Sokakta çok kötü bir durumdaydı, o yüzden almıştım. Evet aynen biz burada ölmüştük. Artık ölmeyeceğim. Bir saniye. Şöyle. Au! McDonald's. Bir şey diyeceğim, hayatımda hiç McDonald's'a gitmedim. Arkadaşlar hayatımda gerçekten hiç McDonald's'a gitmedim. Bir tek McDonald's'ın şeyini biliyorum. Grimace Shake. Bunu söyleyeyim. Merhaba, benimle evlenir misin? Ay saçmalama Elgato. Bakayım güneş aynı mı? Evet, aynı güneşle. Güneşle resmen renkleri falan hep aynı arkadaşlar. Bu arada geçtik bayağı. Ve hareket ediyor. Acaba kilomu iyice versem ne olur? Gerçi ben kilosuz. <gasps> Bitirdik. Lobi. Ben buradan sadece ödül geldi. Lan bir saniye reset çekeceğim. Suratım yok. Oh maşallah. Lan benim suratım böyle değil ki. Bir şey söyleyeceğim. Cemo hala burada mı ya? Oyunu beğenin ve ücretsiz eşya için gruba katıl. Oh! Gebert lan. Bir saniye. Lan suratım gitti bir saniye. Ama niye geberdim? Niye geberiyorum? Neyse saçım gelmişti bari. Evet geldi. Lan bir saniye kız buraya gitti. <gasps> Oha burası neresi? Burası neresi lan? Hı. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar, bir saniye. Lan. Neyse. Arkadaşlar bugünkü bir saniye şurada bitireyim. Lan çekil.
Bir saniye. Lan ben buraya çıkamıyorum. Neyse. Şurada bitireyim şu kalp falan yer. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.